Dinleyin Arabikler, dinleyin. Duyuyorsunuz mu lan? Konuşmuyorlar ha. <laughs> Dur oğlum, yanlış yere gidiyorum, dur. Heh. Dinleyin oğlum. Arabiklerde kimse gelmedi. Bakalım. Arabikler sizi. Buraya gelin. Buraya gelin, aklınızı başınızdan alacağım. Sonra gideceğim onu. Hadi anladım. E, atlayabilir miyiz? Şurada bana bir keleş versene. Aha ananı avradını. Sıçtınız Cafer Bez getirebilirsiniz artık. Geçmiş olsun. Rush atıyoruz hemen. Aa, arkama mı düştün? Utanmaz terbiyesiz insanlar. Sen kaybol. Sen ne yapıyorsun lan orada? Bir dakika, mermi, mermi satış edilmiyor kankam. Sen M on altıyı almışsın, beni mi vuracaksın? Şimdi senin kafanı karıştırayım mı Arabik? Gel gel. Arabikler sizi. Yerim lan sizi. Dördüncü üzerinde geliyor bu mu? Onu da tabancayla öldüreceğim bak. Dur, tabancayla olmadı. Dur bir dakika. Arabik buraya gel. Arabik. Arap bir iki üç. Arabik sen de gittin Arabik. Bir kişi daha geliyor. O çünkü neymiş abim? Thank you very much. Hadi görüşürüz kardeşim lobiye. Şimdi benim bu killleri çalma. Vela hara ve Arabik. One minute, one minute Arabic. Okay. Okay. Bulacağım onu ya. Saklambaç mı oynayacağız lan burada? İslam Asar. Lobi kankim. Ulan oğlum ben başkasına sıkıyordum, sen önüne geçtin şimdi. Kurşun önüne atlanır mı lan gerizekalı? La oğlum buraya gel lan.
Sen de ee, beyefendim birazcık beş elli altısınız var mı? Ee, selamun aleyküm. Okul ve Rozhok ve Tokyo halkımız. Aa, merhaba Arabikler, ne yapıyorsunuz? Arapları salıverdim, Arapları salı. Aa, ateş ediyor. Ateş ediyor lan bunlar. Şaka mı yapıyorsunuz? Of, dörtlü takım en sevdiğim. En sevdiğim. Ay beş elli altısı da var. Ay kanka sprey atıyorsun ama bak. Tamam böyle değil bak, böyle değil. Az önce elim kaydı bak şöyle. Bak bu sen şu an bir. Ya arkadaki var ya susturucuyla atıyor, onu duymuyorum bile. Sen diğeri nereden atıyor diğeri? Ha gördüm. Sen oradan. Ama bir saniye. Bir saniye Arabik. Öyle iki, iki kişi bastırmayın. Sen nereye? Seni Thompson'la öldüreceğim. Bak oradaki hala sıkıyor ve yirmi bir mermim kaldı ya. altı x'te bayağı şey yapıyorum. Sen de lobiye. Bir dakika bir dakika. Son. Şuradaki ve ağacın önündeki var. Şuradaki bana bir sıkmazsan artık sevinirim kardeşim. Ee, sendeki beş elli altıları alabilir miyim kanka? Lazım çünkü. Çünkü lazım. Bir dakika ne oluyor? Atma öyle, atma. Atma, yazık olur. Al abim şunları, al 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 al. Ay kıyamam, bir de var o kadar şey. Ay yazık lan. Ya, ağlıyor la. Şimdi oğlum. Hadi lobiye. Yallah lobi yallah. Geliyor. Ya buraya gel, gram canın yok senin. Aynen aynen, dön dön dön. Dön. Gram canın yok. İbrahim, İbrahim, ah İbrahim, ah kankam öyle sürdürme arabayı, gözünün yağını yedim ya. Evet canlarım, burada benden habersiz bir fişek atmışlar. Dedim kardeşim siz hayırdır? Abi dedi kusura bakma ama A V M'yi alabilirsin dediler. Yok kardeşim dedim. Ben dedim sizi istiyorum dedim. A V M dedim istemiyorum dedim. Bilmem anlatabildim mi? Arap beyler selamın hello. Yakın mesafeye Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, sen bana sabır eyle ya Rabbim. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Kalleşliklerde böyle bir şey olamaz ya. Aynen, diğeri de yatıyor. Maşallah. Komple yatın.
Abi en çek.
Komple yatın. Gençler bir bombamız vardı, tutar mıydınız? Şöyle ağzınızın içine. Aa, gördüm ben seni. Ee, şimdi bir saniye. Bir barrel alabilir miyim?
Kaç kaldı?
Bombam da yok. Drop arkasına geçsem daha sağlam olur. A V M'ye
Bence Groza'yı şimdilik al. Groza'yı değiştir hemen.
bomba yok, bomba.
Soldan. Sola bak, soldan açılabilir.
Yok abi, hepsi yatıyor. Bomba sandı onu lan. Holy shit bro. Sen bir. Sen de lobiye kardeşim. Hadi lobiye. Allah'a emanet olun. Unutmayın, şu A V M'yi de alıyorum ayrına. Ee, güzel kullanacağım. Söz veriyorum. Yes. Alo. Sana alo diyorum. Bana niye cevap vermiyor? Aha, ateş sesi. En sevdiğim ya. Vallahi bayılıyorum ya. Bu ateş seslerine var ya, bayılıyorum ya. Aşık oluyorum ya. Aa bak, bir de oraya çıkmış utanmaz ahlaksız herif. Bir de ahlaksız herif bir de gitmiş. Bir de gitmiş. Oraya çıkmış. Ananı avradını be. Bir dakika, benim çok açıkta inmem. Ya. Ben senin yandan açıldığını görmedim mi?
Onlar iki kişi ya.
Abim öleceğim, bir saniye. Sakin olur musunuz? Zorlu ekip geldi. Sağlam ekip var. Abi.
Çok zor.
Pikle artık.
Abi şu altı x taksana.
Bir dakika, benim bir geriye çıkmam lazım. Tamam hadi şimdi rahatım, gel. Gel. Biri bana mı pushladı buradan?
Hala orada. Açılacak sandım, açılmadı. Bir dakika, şu arkadaki şu kuklayı bir alabilir miyim? Yattı lan. Sen nereye gidiyorsun? He, gidebileceğini falan mı sandın? Abi bunlarda niye üç seviye zırh var? Abi bu altı x çok yavaş. Sen de lobiye. Abo, aba dur be. Ara dur bağlan, dur bağlan. İyi güzel bari. Alana düşmemesi güzel benim için. Bir kill daha var.
Canım fulledim.
Bak bak. Bak bak yılana bak yılana. Bak bu Araplar niye böyle ya? Bu Araplar niye böyle ya? Bu Araplar niye böyle ya? Allah'ım Arapları. Rushlıyorum abi, geliyorum üzerinize. Ah arkadan yiyor abi. Kilimi çalma bak, yemin ederim var ya. Türk mürk dinlemem, kafanı kafanı gözünü uçururum senin. O bir dakika, o yılan da o süründen de. Burada ben iki kişi gördüğüme çok iyi eminim. Bak bak abi. Aha lan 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 lan. Seni bir alayım ben. Buralarda yılan olabilir. Çok dikkatli oynamam lazım. Aha gördüm onu. Pingi gördüm, pingi. Ah öldü. Ölmedi bak. Ve adam geliyor. Şu Türk Telekom'dan çektiğim kadar oyunda çekmiyorum.
Ya.
Bak bu kadar konuşayım mı size canlar? Aa buradan nasıl geçeceğim diye tahmin ediyorum. Güzel. Bunların hepsi dışarıya atlayacak zaten.
Kaç tane kitim var bakayım? Bak dedim.
Bir dakika, son bir kişi var, o da karşıda.
Beni biri arıyor telefondan, kameram şey yapmamış.
Abi çekiyor değil mi videoyu?
Çekiyor çekiyor. Alana oynayacak o adam.
Duvarın dibi, arka duvarın dibinde yılanlıyordur o.
Hayır, içeride sesi geliyor da. Ses kasmasını engelleyeceğim. Büyük ihtimal şu camda. Yeah! One Man Squad yirmi dokuz yaş. Kardeşim abone olup like atmayı kesinlikle unutma.